Ben atıyorum. Hadi git de at bakalım.
见到一元钱，左思右想不知怎
Ben senden önce atmaya başladım bile.
想起老师话事情不没赞，决定把它交出去不谈一元
Geliyor mu?
Anne elim dolu şu an.
<laughs> Çok mu dolu? Oo! <laughs> Ama hepsi dışarıya gitti. Yakala bakayım. <laughs> Yakala.
Elim var mı? Yakaladım ben.
<laughs> Yakala. Yakala bakalım hangisini tutabileceksin?
Bunu tuttum.
Kaç tane yakalayabileceksin bakalım. Yakalayamadın onu. Onu da <laughs> yakaladın. Hızlı hızlı yakala bakalım. Yakalayamadın ki. <laughs> Bakalım kaç tane yakalayabileceksin. Bunu yakalayamadın. Yakaladın. Ay o benim hatamdı. Azalttım. <laughs> Yakaladın. Aa, kaçtı. <laughs> Dur.
我在马路边见到一元钱，左思右想不知怎么办，想起老师话事情不没赞，
Yakalayabilecek misin bakalım? Ay yakaladın. <laughs> Yakaladın.
Anne o çıktı gitti.
决定把它交出去不谈战。
Yeşil geliyor. Yeşili yakalayamadın.
一元钱虽少意义不一般，品德高尚才是好 儿男。
Sarıyı da yakalayamadın. Yakalayamadın. Onu son dakikada yakaladın artık.
Ben yeter.
找到警察叔叔把钱献，叔叔夸我好少年心喜欢。
Sarıyı yakalayamadın yine. Sarıları sevmiyorsun sanırım. <laughs> Kırmızıyı da yakalayamadın.
我在马路边见到一元钱，拾金不昧，美德记心间。
<laughs> Birazdan aşağı düşeceksin. <laughs> Bakalım.
大家都来学做好榜样，世界处处充满爱和 温暖。
Aa bu yumurtaymış ya. Yok değil. <laughs> Aa bir tane daha yumurta. Bunu yakalayabildin mi? Yakalayamadın. Yakalayamıyorsun. <laughs> Kırmızı. Onu da yakalayamadın. Yeşili de yakalayamadın. Yine yakalayamadın. <laughs> Mavi. Sarı. Sarı. Sarıyı yakaladın hayret. <laughs> Yakaladın hepsini.
Yeter bu kadar.
Yumurta. <laughs> Yumurta.
Anne. Yeter.
<laughs> Yetmez, atıyorum, yakala.
Yeter. Hmm, dışarı çıkıyorlar.
Yakala. Yakala. Ben onları alacağım. Bak aldım onları.
O aradakilerin.
Yakalayamadın. Bir bakalım şimdi yumurta mı geliyor yoksa? Aa yumurta uçtu gitti. <sighs> Dur. Kay bakalım. To- yakaladığın topla kay. <laughs> Kayamadı. Bir daha çık bakalım. Hangi rengi atacağım acaba sana? Oradan mı çıkacaksın? Tamam, dikkatli otur. <laughs> Hepsini yakaladın. Dur bakalım. Ha. Elinde bırakma onları. Bakalım en fazla kaç tane tutabileceksin elinde. Yakala. Yakala. <laughs> Bakalım bir tane daha tutabilecek misin? <laughs> Ayağını tuttu. Dur öyle dur. Öyle dur. <laughs> O da duruyordu tam. Duramadı. Ortada tutmaya çalışıyorum. Olmadı. Aa, o da olmadı. Ya olmuyor ya. Olmadı. Aa, olmadı yine. Bakalım bir tane daha tutabilecek misin? Yakala. <laughs> Yakala. Yakala. Ayağında dursun dur. Oraya atabilecek miyim bakalım. Ayağını kapat biraz. Heh. Atamadım. Kapat ayağını azıcık. Azıcık kapat, öyle çıkar. Kapat. Ayağını kapat. Heh. Bak atmıştım, çıktı gene içinden. Dur olmadı.
Hepsini bitirdin ki. Ben onlarla oynayacaktım. Boşuna oynayacağım.
Tamam, onları alacağız, getireceğiz onları. Aa, tuttu. <laughs> Dur. Bakalım bir tane daha yakalayabilecek misin elinde? <laughs> Aç bakalım elini. Aç elini. Aç elini.
Elimi açamıyorum.
Geliyor. <laughs> Bir tane daha tuttu. Ayağından çıktı. Ayağından çıktı. Dur. Tut. Tut bir tane daha. Yumurta geldi. <laughs> Yumurta geldi. Dur. Olmadı. Aa, tuttu. <laughs>
Annem kendi.
Dur. Bir tane yumurta. Topumuz bitmek üzere. Tut kız şunu artık. Kız şunu kucağında tut. Bak onu da bıraktı ya. Onu niye bıraktın? <laughs> Topları gönder gelsin hadi. Toplayalım etraftakilerini. Hı. Hadi bakalım. Şunları da toplayalım, atalım şeyin içine. Şöyle havuza atalım. Attıklarımızı atıyoruz. Oyunumuz güzeldi ama. Kabul et, oyunumuz iyiydi.